Blade'in sunduğu Mis Gibi programa hoş geldiniz. Evren Göz, Hakan Gündoğar.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne konuşacağız ya?
Ne konuşacağız ya? Bakacağız şimdi ne konuşacağımıza.
Ne konuşacağız ya?
Ya biraz önce Nihat Kahveci'den bahsettik.
Ama nasıl geldi ya Nihat abi?
Geldi.
Kapıdan görüldü. Bu kadar olur.
Öyle.
Meşhur selamı. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? <laughs> Nihat Kahveci'de selam olsun. Şimdi başka bir şeyle başlayacağız.
Evet.
Başka bir konuyla.
Başlayalım.
Fatih Terim. Şimdi Türkiye'de bir spor programı yapıyorsak, kalıcı da olsun istiyorsak bir yerlerde yer vermemiz lazım.
5 dakika mı süremiz?
Ya tabii ki yetmez ama 5 dakikada bakalım ne kadarı sığacak.
Sığmaz. Sığmaz. Yani 5 dakika sığmaz. Ama çok hatıramız var hocayla. Bir tanesi <laughs> Metin Oktay belgeseli yaptım. Tanıtım yayınlandı. Bir baktım telefon çalıyor Fatih Terim. Efendim hocam dedim. Evrencim dedi, Metin Oktay belgeseli yapmışsın. Şimdi tanıtımı izledim. Çok güzel olmuştur eminim kardeşim dedi. Sağ olun hocam dedim. Beni kim aldı biliyor musun Galatasaray'a dedi. Kim aldı hocam dedi. Metin Oktay aldı dedi.
Aa, süper hikaye.
Hocam dedim hemen geleyim röportaj. Bak tanıtım ertesi gün yayın girecek. Hemen dedim hocam neredesin? Bodrum'dayım. Yok geç kaldın gelme dedi. Gerek yok ama bu bilgi sende kalsın dedi.
O birazcık beni niye aramadın diye aramış seni.
Tabii beni niye aramadın?
Ya
Ya Metin Oktay belgeseli yapıyorsun. Beni nasıl aramazsın ya sen?
var ya, Okay Karacan müdürdü. Kulakları çınlasın, bizi izliyorsa da selam olsun. Okay abi aradım. Okay abi dedim böyle böyle bir şey oldu. Fatih Hoca aradı, sistemden iletti. Evren dedi o röportajı yapmadan gelme dedi. Yapamadık. Yapamadık.
Hocam da böyledir böyle bir.
Ama hiç unutmam ya, Fatih Terim deyince en güzel anılarımdan bir tanesi budur.
Abi var canım, çok anı var yani.
Sende de vardır herhalde biraz.
Çok vardı.
Yani hani rahmetliyle çok yakınlardı. Babayla hani biz milli takımda çok görüştük ettik. Ya hoca her şeyden önce bir kültür elçisi ya. Ya ben şeyi unutmam mesela. Slovenya maçı vardı bizim hazırlık maçı. Biz yayınlıyoruz. Abi röportaj yapıyorum maç öncesi Fatih Hoca'yla. Abi 3 tane hakem şimdi kameranın arkasında duruyor. E sen de canlı yayın muhabiri olarak hani lan acaba ne oldu, bir şey mi yanlış yaptık diye düşünmeye başlıyorsun.
Ya da hakemlerle de mi röportaj yapacağız acaba?
Ha yani Allah Allah diyorum, bir şey oluyor yani, anladın mı? Abi adamlar İtalyanmış.
Muhabbete gelmişler.
Vay.
Ay ne muhabbeti? Fotoğraf çektirmeye gelmişler.
Fotoğraf çektirme.
Isınmaya çıkarlarken Fatih Hoca'yı görüyorlar. Hah bulduk, yakaladık diyor. Üçü de böyle <laughs> böyle bekliyor. Abi geldiler işte. Bir de şöyle hitap ediyor. İmparator diyorlar yani. Hani ben diyorum, sen de diyorsun. İşte o da diyor, bu da diyor. Tamam Fatih Terim bir imparator da İtalyan hakem nasıl imparator der yani.
İtalyan hakem niye diyor değil mi?
Grande imparator dedi. Böyle ben bakıyorum, Allah hayretler içerisindeyim dedim. Hako'yu açın ya dedi giderken. <laughs> Vallahi kilitlendim hocam dedim. Bu işler böyle be Hakan dedi. <laughs> Bu çok büyük adam yani.
Hayır bir de uzun süre kalsaydı İtalya'da, bak kısa sürede kalmasına rağmen böyle bir
Çok acayip.
Tabii canım, şimdi bambaşka bir şey olurdu.
etkisi varsa 5-10 sene görev yapmış olsaydı zaten İtalyan milli takımına kadar giderdi oradan. Yani hoca onu bile milli takıma kadar yükseltirdi.
Bir de orada bile çok hızlı. Hani Fiorentina'dan hemen Milan yaptı.
Çok da tabii o dönem uydu, stili de uydu.
Belki
Hocanın işte kıyafetleri, tarzı, Fiorentina'da başkanla olan ilk baştaki ilişkisi Cecchi Gori ile çok sıcak bir ilişki başlamıştı. Sonra yine kötü sonlandı, kısa sürdü ama o Fiorentina'da oyunculara dokunması İtalyanların da çok sevdiği bir stil olduğu için tribünlerle olan o bağ, yani müthiş bir bağ var.
Belgeselde de anlatıyordu mesela. Her gece dışarı çıkmış. Hani halkla önce bütünleşmiş.
Evet. Tabii yani İtalyanlar çok sevdi. Sonra Milan günleri. Milan'da Inzaghi başta olmak üzere, Maldini başta olmak üzere tırnak içinde papazların şeyi getirmek için,
Bir orada bir papazların şeyine kaldı.
Yani.
Ancelotti'yi getirmek için hocamı orada yemesi. Ama Galatasaray kısmı tabii ki sığmaz 5 dakikaya.
Ya bir şey söyleyeceğim Evren.
Galatasaray kısmı bambaşka.
Bak şimdi bunların hepsi tamam işte yediler ettiler.
Hı.
Ama abi öyle büyük başarı ki yaptı.
Hı.
Ya zaten UEFA Kupası'nı almışsın.
Milan.
Abi Milan'a gidiyorsun ya. Ya Milan'a gidiyorsun abi, daha ötesi yok yani, anladın mı? Hani baktığın zaman bizim dönemimiz, hadi o dönemde tamam şimdi iş mesela biraz Bayern Münih ortaya çıktı.
Tabii.
O zaman da vardı ama
City'ler
O kadro çok iyiydi mesela.
hani en büyükler mesela Milan kadrosu inanılmaz bir kadro.
Tabii.
Real Madrid o zaman Inter'i çok iyi bir kadro.
Tabii.
Yani o takımın başına geçmek, Fiorentina'da kupa almak. Ya bunlar
Yani kupada finale çıkardı. Sonra ayrıldı.
final maçında yok.
Aynen.
ya final maçında yok da o kupa ona yazar
Aynen. Ama
Tabii ona
yani.
olsaydı tabii tabii.
yazıyor. Hala ona yazıyor.
Yani keşke işte onu da almış olsaydı.
Yani işte çok çok başka bir adam yani, anlatabiliyor musun?
Tabii.
Bildiğin kültür elçisi mesela geçen gün abi çok enteresan.
Milli takım bir tur daha olur mu?
Şimdi geleceğim ona.
Hmm.
Abi şeyde bile gurur duyuyorsun. Şampiyonlar Ligi için organizasyona geliyor İtalyan kanalları. Abi Di Marzio bir röportaj yapıyor. Bir İtalyanca konuşuyor.
Hmm.
Ya inanılmaz bir şey abi. Yani bambaşka bir olay yani.
Materazzi ile bir araya geldi.
Adam İtalyanca konuşuyor, İngilizce konuşuyor. Yani çok hani bir de çok büyük saygı duyulan bir adam.
Ve bunları 40'ından sonra öğrendim.
Anladın mı ya? Bunların hepsi çok önemli şeyler ya. Çok büyük bir faktör yani.
Tabii en önemsediğim kısımlardan biri o Hakan dediği. Yani hem yabancı dilini geliştirmesi, iletişimi, bir de oyun olarak kendini sürekli yenilemesi. Şimdi 25-30 sene önceki oyunla şimdiki oyun aynı değil ya.
Tabii.
Değil.
Hoca onu güncelleyerek kendisini, yaşıtı diğer hocalarda çok nadir gördüğümüz bir şeydir.
Her dönem var.
Şenol Hoca'da vardır. Mustafa Denizli zaman zaman ama Avrupa'da da örneklerine baktığımızda belli bir yaştan sonra genç hocalar geliyor ve sizin koltuklarınızı alıyor adaylar takım olarak.
Evet.
Hocada öyle bir kendini geliştirme durumu var ki modernleşiyor ve bu bence çok değerli bir şey. En kıymetli şeylerden biri o.
Evren inan bak yani şu anda o kadar adım gibi eminim ki bak mesela diyelim ki yazdığında
Kendini geliştirebilmesi. Hı hı.
Süre doldu ama hocaya tabii ki bir
tabii inan
<laughs> Hocaya tabii.
esnekliğimiz var.
bana orada şu anda güncel dünya futbolunun sistemlerini falan çalışıyordur.
Aramasın şimdi.
Taktiğini maktiğini çalışıyordur.
Tabii.
Yani öyle bir adam abi Fatih Terim çok başka adam.
Çok acayip.
Milli takım olayına gelecek olursak da asla ve asla kabul etmiyorum milli takımın başına geçmesini. Fatih Terim'in geçmesi gereken yer Türkiye Futbol Federasyonu'nun başıdır abi. Fatih Terim çünkü Türkiye Futbol Direktörüyken yapmış olduğu projeleri biz bugüne devam ettirebilseydik biz daha çok meyve toplayacaktık.
O sunumu hatırlıyor musun?
Aynen öyle, beraberdik. Yani çünkü yapmıyoruz.
Çok acayip.
Anladın mı? Ya
Evet.
Hemen vazgeçiyoruz ya.
bunu kim yapar? Hemen vazgeçiyoruz.
Hiç öyle bir sunum yapılmadı mesela. Bütün sorunlara tek tek değinmişti.
Hiç yapılmadı. İnanılmazdı ya. Hepsine değinmişti.
Ama kaçı oldu?
Şeyde Haliç Kongre Merkezi'nde.
Haliç'ti.
Yerli kuralı diye anlattı. Biz de
Tabii.
Biz onu
yabancı serbestliği
Evet.
aldık ama işte onun altına bakmadık.
diye yaptık.
İşte altyapılardaki denetlemeler, altyapıdaki
Prim vereceğiz.
Tabii.
hocaların eğitimleri o kadar iyi hatırlıyorum ki adam öyle bir sunum hazırlatmış ki.
Türk futbolcu oynatana para verilecekti ya.
İnanılmaz.
Hmm. Orada bir şey vardı. Ödül gibi. Ama kimse yapmadı, uygulamadı.
Ya şimdi şöyle ve o hazırlanırken tüm jenerasyonun En önemli adamlarıyla yaptı bunu, biliyor musun?
Hmm. Tabii tabii.
Yani Ahmet Suat Özyazıcı'dan başla Metin Türel, bak yemin ediyorum Metin Tekin, Tümer Metin de var.
Çok güzeldi ya. Hı hı.
Bunların hepsiyle toplanarak, hepsinden rapor alarak yaptı.
Herkese sora sora.
Evet.
Ama biz ne yaptık abi? Fatih Terim milli takımdan görevden ayrıldı. Geçmiş olsun. Hadi proje raf.
Her şey.
Öyle bir proje gerçekten bak çok nadir gelir Türk futbolunda. Bak kaç yıldır bu meslekteyim hiç görmedim.
İnsanlar yaşadığı tartışmayı daha çok konuştular mesela. O
Aynen.
Evet.
Yabancı sınırı, yerli sınırı, hani bunda.
malum olayı daha çok konuştu. Yaptıklarından ziyade o gece yaşanan olayları daha çok konuştular mesela insanlar.
Onun için bir adım atamıyoruz. Tabii.
Onu seviyorlar çünkü.
Çünkü bir adım ileri gidemedik. Onun için diyorum Türkiye futbolunun başına Fatih Terim geçmeli.
Aynen öyle.
Milli takımın değil. Bak Türkiye futbolu çok ayrı, A milli futbol takımı çok ayrı. Adam Türk futbolunu diyor ki baştan yapacağız. Biz bitiyoruz.
O Süper Lig seviyesindeki
Tabii
Tabii.
yapılanmayla ilgili bir şeydi.
şey detayı vardı. Üçüncü lig kulüplerini arıyor.
Aynen.
Şey çıkıyor.
Amatörden başlayarak.
Kıraathane çıkıyor mesela telefon kulüp binası olarak.
Aynen.
Biz de hep yıllarca oynadık.
Tabii.
Orada kıraathane gerçekten şeydir.
En iyisi lokaldir yani onun.
Tabii lokal. Oralara bile ulaşmış telefonla yetkililer.
Tabii.
Eksikleri öğrenmek için. 14 yerli kuralı zaten gelmiş geçmiş bence en iyi yapılardan bir tanesiydi. Zaten oyuncularımızı ihraç ederken o kural merkezli ihraç ettik.
Çok işe yaradı.
Ama çok geniş bir konu. Bu konuyu seçtiği için de Sinan'a teşekkür edelim değil mi? Sinan 5 dakikaya bizi sıkıştırdığı için.
Vallahi Allah razı olsun. Ya bence devam eder yani. Bu biter
Gene
Ya eder de işte.
ya.
geliriz ya, gene konuşuruz.
Ya Türk futbolu çünkü hani yani biliyorsun.
Ay, şimdi Fatih Terim konuşurken İtalya kısmını belki 5 dakika konuşmak.
Tabii.
Milli takım kısmını 5 dakika konuşmak.
Ya
Abi hiçbir şeyini 5 dakika
Galatasaray kısmı.
tabii ki öyle ama mesela ben işte
konuşamazsın ki.
Evet ama hani hele Fatih Terim olun.
senin anlattığın belgesel hikayesini, Hakan'ın anlattığı hakemleri ilk defa değil mi?
Evet yani.
Bir yeni bir şey. Fatih
Evet
Tabii.
Hoca'ya her gün program çeksek bir
ben burada eleştirimi yapayım.
Ya her gün konuşsa her gün başka bir şey çıkar yani.
hikaye daha çıkar.
Biz Sinan'ı eleştirelim, biraz da Sinan'a dokunduralım.
Her gün bir şey çıkar.
Tabii canım Sinan ya.
O hep bize dokunduruyor, biz de ona biraz dokunduralım.
İşte yani bakacağız.
Canınız sağ olsun.
Canımsın.
Bir de efsane kalecileri konuşalım bu bölüm.
Benim Schmeichel gelir aklıma.
İzlediğiniz, gördüğünüz, hayır yani televizyonda da izlemiş olabilir.
Yerli mi? Ha televizyonda.
Çocukken de görmüş olabilirsin.
Lev Yashin.
Ya.
Yani olur tabii ki.
<laughs>
O da bir efsane.
Lev Yashin. Benim yaşım şimdi ortaya.
Valla izlediğim hani
Schmeichel.
Cordoba mesela çok acayip bir kaleciydi Beşiktaş'taki.
abi Taffarel, Cordoba bunlar çok acayip kalecilerdi yani izlerken hakikaten.
Of.
Rüştü abi benim için başka bir şeydir mesela abi Rüştü.
Rüştü Reçber bambaşka.
Schmeichel dediğin gibi böyle o şapkası tarzı falan çok başkaydı.
Abi tamam yani Schmeichel'ı ama her zaman izleyemiyordum da Rüştü abiyle biz Rüştü abinin az da yarayamadım. Kaptan, ah kaptan.
<laughs> Onun elleri de büyüktür.
Hakikaten çok ha?
<laughs>
Abi sen ne diyorsun Rüştü abi var ya.
Çürütür yani.
Neler çekiyordum Rüştü abi var ya. Uçağın en arkası zaten Rüştü abilerim biliyorsun hani.
Tabii.
Aa, gol! Daha küçüğüz abi. Buyur kaptan gel buraya gel. <laughs>
Bir de sohbet de çok tatlıdır.
Çok iyidir abi.
Yani şimdi yeni nesil tabii yaşayamadı Rüştü'yü belki ama şöyle diyelim.
Ya çok kaptan. Kaptan.
Maç alan kaleci diyoruz ya. Rüştü Reçber'in aldığı maçlar, aldığı sezonlar, aldığı kupalar tek başına. Yani bir kalecinin Çok önemli olduğunu Rüştü Reçber'le biz bir kez daha anladık yıllarca. Ve o kadar sakatlık geçirmesine rağmen ki Antalya'da trafik kazası geçirdiğinde Antalya'da 3. kaleci falan Rüştü Reçber. O dönem işte milli takıma alınıyor. Sonra kariyeri başlıyor. Beşiktaş'ta imzalıyor.
Orada gene bir Fatih Terim dokunuşu var.
Tabii tabii Fatih Terim alıyor milli takıma. Antalya'da oynamazken Adnan Dinçer büyük hoca gidiyor hastaneye Antalya'da ona bakıyor.
Allah uzun ömür versin adını da.
Onu da çok severim. Sonra Beşiktaş'ta imzalıyor ön anlaşmayı ama olmuyor. Fenerbahçe'ye gidiyor. Yıllar sonra tekrar Beşiktaş'ta kavuşuyor.
Beşiktaş'a geliyor.
Ya gelmiş geçmiş bence en iyi yerli kalecilerden biri. Yani Turgay Şeren, Rüştü Reçber, Volkan Demirel o serinin içine ilk üçü alırım ben Rüştü Reçber'i.
Rüştü abi canım.
Büyük efsanedir.
Yok bence birdir yani. Benim izlediğim bir. Ben Volkan'dan da iyiydi bence.
Ya bizim dönemin önemli isimlerinden Turgay Şeren'i de unutmayalım.
Volkan'dan iyiydi.
Ha Turgay abi ya Allah nur içinde yatsın.
O da çok beyefendi adamdı.
Rahmetli çok çok tatlı adamdı.
Çok.
Çok dünyanın en güzel insanıydı.
Kapıya kadar bizi uğurladı biliyor musun Hakan?
Abi uğurlamaz mı ya?
Hastaydı. Belgeseli çektik evinde. Ya kapıya gitmemiz yani 5 dakika falan sürdü, abartmıyorum. Ya ev
Ya
Ama öyleydi.
büyük değil ama adım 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 abi dedim ne olur otur, yok. Kapıya kadar bizi uğurladı.
Telegol gecelerinde
bak ya.
İnan. <laughs> Ya çok beyefendi adam.
Benim ilk seyahatim, yurt dışı seyahatim Galatasaray Nantes maçı.
Yani Şampiyonlar Ligi 2001.
Şampiyonlar Ligi tabii. 1-0 Sergen Yalçın'ın attı.
Aynen.
O ilk yarı Ahamadalar falan dünyayı kaçırıyorlar.
Lucescu zaman.
Böyle deli dehşet bir maç. Abi Galatasaray 1-0 kazan. Sergen bir bağladı ikinci yarı. Hop geçmiş olsun bitirdi işi. Florkin falan mı vermişti pası? Öyle bir şey var.
Florkinler, Perez'de.
Ya İstanbul'a döndük o gece. Sabahına evde oturuyoruz. Rahmetli'nin telefon çaldı, açtı. Buyur Turgay abi dedi. Ya dedi senin oğlanı gördüm dedi. Çok dedi gururlandım dedi. Tebrik ediyorum Tayfuncuğum. Ne kadar güzel bir evlat yetiştirmişsin dedi. Abi Turgay Şeren söylüyor bunu.
Ya.
O gün var ya böyle benim için başka bir
daha ne olacak?
Çok acayip.
şey oldu. Çünkü biz hani öyle büyüdük. Anladın mı?
Mesleğe ne güzel bir
Tabii.
Mesela tabii Lefter abi mesela.
başlangıç değil mi?
Hmm.
Adaya gittiğimiz zaman ben Lefter abiyi görünce mesela böyle saygıdan titrerdim. Anlatabiliyor muyum? Başka bir şeyle biz büyüdük aslında.
Çok acayip yani onların aurası çok başka.
Turgay abi, ya bizim Gökmen abi, ya benim gördüğüm en büyük kaptanlardan bir tanesi Ziya Şengül'dür.
Çok başka. Ya.
Lan bu kadar oturup kalkmasını, bu kadar Allah nur içinde yatırsın, konuşmasını bilen.
Aynen. Rahmet.
Recep abi görmüyor musun burada neler yapıyor?
Hmm.
42 yaşına gelmişim
Şahane adam.
Tabii canım.
burada. Dövüyor hala beni yani.
Yabancılardan mesela Schmeichel'ı sayarız.
Yapacak bir şey yok.
Van der Sar'ı sayarız Hollandalı. İtalyan Buffon'u saymadan olmaz.
Çok büyük yanlışlar içerisindesin. Çok büyük yanlışlar içerisindesin.
Casillas.
Yabancı dedim bir kaleci vardı.
Alman. Oliver Kahn.
Yok be Bulgar.
O akrep yapanı söyle.
Bulgar.
Her şeyi söyle.
Zdravko abi.
<laughs> Buraya gelsin Zdravkov'un fotoğrafı.
Abi Zaza ya. Baba Zaza çok enteresan.
İstanbulspor döneminde.
Maç sabahları kafayı full köpüklüyor. Cart cart saçı kesiyor abi. Saç çok kel ama yine de kesiyor. Uğur da abi. Ve çok penaltı kurtardı. Bir Hacı'yı kurtaramadı galiba.
Çok çok iyi kaleciydi.
Bir de Alex'ten mi yedi? Ya acayip penaltı uzmanı bir kaleciydi ve çok iyi kaleciydi Zaza.
Hmm. Çok iyi kaleciydi.
Buradan selam olsun. İzliyor biliyorsun. Çok da iyi Türkçe konuşuyor.
Evet.
Yani her şeyi izliyor Türkiye'de.
Ömerovic vardı mesela İstanbulspor.
Aa, Fahrettin Ömeroviç çok iyi kaleciydi.
Ömerovic. O da Aykut Hoca'nın yardımcısı oldu sonra.
Haluk abi hala yardımcısı Abdullah Hoca'nın.
Aynen. Simovic, Schumacher, Jean-Marie Pfaff Trabzon'a gelen Belçikalı kaleci. Yani bravo.
Pembe Panter Volkan Babacan.
<laughs> Sanılanın aksine o da iyi kaleci.
Tabii. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Var, çok kaleci var ya. Bak.
Volkan Babacan yani milli takımda 3 yıl falan kaleyi
Kaleci bak. Ben her zaman şundan yanayım. Kimse kusura
Araya bir
korudu.
bakmasın.
transfer soru. Volkan Galatasaray'a gelmez mi?
Hangi Volkan?
Babacan.
Babacan gelmez. İstedi Fatih Hoca döneminde de olmadı o iş.
Blade. Roll-On. Dünyanın daha iyi bir yer olması için ter dökersin. Ter kokmazsın. Yeni Blade Roll-On deodorantla ter kokusundan eser yok. Etkileyici kokusuyla gün boyu ferahlık var.
Transfer dönemi devam ediyor. Gelenler var, gidenler var, o var, bu var.
Hmm.
Bir tane transfer hakkım var. Para pul tabii ki şey değil hani.
Sınırsız mı?
Ya hangi oyuncuyu alırız?
Messi'ler, Haaland'lar değil de. Mesela Trabzon'a şu adamı alırım hemen şuraya koyarım.
Ha, aklı başında mantıklı bir transfer önerisi.
E de biraz da olacak bir şey yani. Burada şey oyunda oynamayalım.
Hmm.
Ya da Beşiktaş'a işte şu gelip direkt oynar.
Çok uçmadan diyorsun.
Var mı? Bir transfer hakkınız var.
Ben söz alabilir miyim?
Tek. Tabii tabii.
Beşiktaş'a hiç transfer yapmam. Bir defa. Bir tane bile oyuncu almam. Sadece bir tane oyuncu alırım. Ya paramı çarçur etmem. 15 milyon euro mu var? Veyahut da 10 milyon euro mu var?
İşte öyle bir mantıklı bir para.
Anderson Talisca'yı alırım.
Aa, güzel.
Koyarım. Abi baba sensin ya. Bitti. Ya çünkü bak kadro kötü değil. Abu, Gezel, Cenk, Redmond, tamam mı?
Gedson.
Jetson, kalede Mert, Koli, hadi şey ötekisi yok artık. Sağda Rozier. Baba Beşiktaş'ın kadrosu çok iyi. Bir tane playmaker 10 numara ihtiyacı var.
Oraya bir tane gol yapacak,
Ya bak
Tamam mesela
bağlantıyı kuracak oyuncu
vurdu.
tam buydu işte sordum hani.
lazım.
Anderson Talisca'dır abi.
Aldın oynattın bitti.
Hiç kimseyi alma bak. Hiç kimseyi.
Hmm.
Bak çok samimi söylüyorum. Kartal Kayra'yı oynat. Yedekte dursun yani.
Tabii.
Baba yeter ki Anderson Talisca olsun.
Bir ara Berkay bile oynadı mesela.
Anderson Talisca'yı almalı abi Beşiktaş şu an.
Çözer.
%100 her şeyi çözer.
Ligi çözer.
Ya en azından bak şöyle düşünmemiz lazım. Icardi. Abi ben izliyorum, keyif alıyorum. Fenerbahçeli izliyor, keyif alıyor. Arda Güler izliyoruz, keyif alıyoruz. Biz iyi futbolcuya hasretiz.
Evet,
Evet.
Çok uzun yıllardır çünkü görmüyoruz.
Talisca'da öyle bir oyuncu.
En son hatırladığım Wesley Sneijder'di ya. Yani bakıyorum hani Wesley Sneijder, Anderson Talisca, onlardan sonra hani böyle çok beni
Tabii.
Herkesin izlediği
etkileyecek, izlediğim böyle ay muazzam işte bu maç yine bir şeyler yapar diyebileceğim çok az futbolcu var benim. Gedson Fernandes 3 maç oynuyor, 4 maç oynamıyor mesela.
Doğru.
Hep sezon sonlarına doğru iyi oynuyor bakın. Ya böyle hani Anderson Talisca ayağına top geldi, eyvah çatala asacak diyorsun. Eyvah zehir atacak diyorsun. Bir şey diyorsun abi.
ya da bitirecek.
Arda Güler işte gördün milli takımda nereye vurdu abi? Nasıl çıkaracaksın onu? Kimse temizleyemez öyle örümcek yani.
Çok acayip topçu.
Başka bir seviye.
Yani benim söyleyeceğim isim tabii almak çok mümkün değil ama yaşından dolayı ilerleyen zamanlarda görmeyi çok isterim. Kendisi benim üvey evladım olur. Frenkie de Jong. Hastasıyım.
Ben öyle oyunculara bayılıyorum.
Ben de nedense sevmiyorum öyle tipleri ya.
Sinameki futbolcu Allah'ını
Evet ya.
Yok.
seviyorsan ya.
Hastasıyım.
Mıy da mıy, mıy da mıy.
Vallahi ha.
Bu bayılıyor, pas yapsın.
Vıttıdı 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 vıttıdı.
Geçiş oyununda yapsın. Yok gegenpress yapsın. O ya. Mıy da mıy, mıy da mıy. Aa, bana kaleye vuracak.
Hastasıyım.
Şöyle şak şak lap diye.
Sol ayağıyla çakacak. Ha, iki yatıracak.
Ben de bu sefer Hakan'dan tarafım ya.
Frenkie de Jong.
Daha şeddeli adam lazım değil mi şöyle?
Frenkie de Jong. Ay niye biliyor musun? Şimdi biraz önce Hakan dedi ya Talisca ihtiyaç. Frenkie de Jong modeli mesela Oliveira'nın daha üstü. Ya olabilseydi Tielemans çok güzel olurdu.
Evet.
Galatasaray'ın ihtiyacı 8 numarada Torreira'nın yanına mesela Paredes konuşuluyor ama Paredes'te Torreira orada defansif, tabii ki defans çok güçlü olur.
Aynı.
Ama rakip kaleye de gidecek, o bağlantıyı kuracak 8 numara Frenkie de Jong tarzı bir oyuncu almak. Frenkie de Jong'u alamazsın tabii ama o özelliklere sahip bir oyuncu lazım Galatasaray'a. Yani bütün pas organizasyonunu o yapacak. 8 numarada Selçuk İnan'ın en iyi dönemi, prime dönemi.
Prime dönemi.
Yani prime Selçuk İnan lazım.
Vallahi ben Talisca'cıyım abi.
Yani ihtiyaç o.
Fenerbahçe'ye de şöyle bir şey lazım.
Fenerbahçe'ye mesela.
Bak.
Aa güzel.
Bak.
Bir kişi. Böyle tık.
Tek bir kişi. Icardi lazım abi Fenerbahçe. Vallahi Icardi lazım.
Evet evet doğru.
Çok samimi söylüyorum. Icardi tarzında santrafor lazım. Bak Dzeko eyvallah. Ama değil abi. Atar. Bak Dzeko'yu kötülemiyorum.
Hı.
Atar. Adam büyük yıldız, 37 yaşında. Hala çok çalışkan. Hala atıyor, ediyor. Ama tarz olarak Icardi abi. Evren burada seyrediyorduk. O topa gidişleri falan adam bambaşka bir seviye.
Hı. Çok doğru. Ben de şunu ekleyebilirim.
Stoper bir de.
Livakovic. Olsa Livakovic yani yabancı kaleci. Şimdi Altay'ın durumu, Altay artık
Demoralize oldu çocuk.
Fazla mı yıprattılar Altay'ı?
ya ağzıyla kuş tutsa
Ne yaptı Altay bu kadar ya?
Altay'ın çok hatası var ama Sinan. Yani çok fazla hata yapıyor ve gerçekten şey.
Ya var ama hani şimdi
Abi çok çabuk harcıyoruz ya. Vallahi çok çabuk
Ama
bir anda
harcıyoruz.
kaç sene oldu Hakan?
çok önde oynayan,
Abi ne olursa olsun kaleci işte olmuyor.
Kaç sene oldu?
Bak olmuyor kaleci.
offside yapan bir takıma geliyorsun. Yani her maçta 5 kere karşı karşıya Altay zaten.
Ya ben Altay konusunda
Peki bu kadar kötü müydü Kim Min-jae varken?
ya o daha
Çünkü biraz daha geriye
Abi
başka bir konu.
yaslanık oynuyorlardı.
şimdi mesela şöyle düşün.
Ben olacağını zannetmiyorum.
Abdülkadir Nelson ikilisi önlerinde Torreira, Oliveira,
Hmm.
Oliveira.
arkada Muslera. Abi güzelliğe bakar mısın beşlinin? Ya bu beşli tamamen kompakt bir beşli. Al koy, ligin en az gol yiyen takımı olur zaten. Çok kritik hata yapılmadığı sürece. Ama Fenerbahçe'ye bakıyorsun sürekli bir değişkenlik var.
Ama Altay'ın bireysel hataları
Altay, İrfan Can, işte
Tamam ya tabii ki olur dönem dönem ama
yani sadece defansın kurgusuyla alakalı değil bence.
bence vallahi çok
bence bu kadar kolay
Bazı
orta sahanın sürekli değişmesi,
vazgeçilmemeli.
eksiklerin olduğunu düşünüyorum.
savunmanın.
Ya mesela Rüştü Reçber, Volkan Demirel onlar da mesela gençken Volkan özellikle çok
O kadar değil.
Abi bak bir de şimdi tabii kaleci de kendi hatayı bulacak.
hata yapıyordu. Ama onun seviyesi daha yukarıdaydı Volkan.
Ersin nerede abi?
Tabii.
Tabii 2 sene verdiler kaleyi.
Nerede abi? Yok.
Ya
Sıfır.
Bir de şampiyon oldu yani.
Şampiyon oldun, kupa aldın, her şeyi yaptın ama yoksun. Burada kendini düşüneceksin.
tabii.
Şenol Hoca sen iyi olsan seni oynatmayacak mı? Mert'ten gençsin.
Ya mesela Mert'in bak
Bir de Mert sakatlıktan geldi, oradan geldi,
Ya doğru,
Mert de
buradan geldi.
çapraz koptu ya yani.
genç çıktı Fenerbahçe'de hatırlayın.
Tabii.
Mert'in potansiyeli Ersin'in önündeydi o yaşta kıyaslıyorum. Mert'in potansiyeli Altay'ın da önündeydi. Volkan Demirel'in gençken potansiyeli Altay'ın önündeydi. Demek istediğim biraz o.
Evet evet.
Altay'ın maksimum mesela atıyorum 100 üzerinden 75 ise 80 ise Volkan'ın maksimumu 90'a kadar çıkabilirdi. Rüştü'nün, Mert'in öyle.
Şimdi şöyle bir şey var.
Altay'da maksimum seviyesi, çıtası düşük bence.
Eyvallah ama hani yerli kuralı bilmem ne
Abi her zaman da hocan
Çıkabileceği nokta.
varken Türk kaleciyle
söylemeyecek ama bak.
Livakovic'i al arkana yaslan.
Ya yok be abi
Alabiliyorsun.
ama işte bu sefer
ya.
Bence
birilerinden vazgeçeceksin
Bence o kadar da
Fenerbahçe'ye yabancı kaleci lazım.
yani.
Bence golcü lazım abi. Çok böyle leblebi gibi gol atacak.
Ya golcü Dzeko oldu zaten oradan yola çıkarak.
Tak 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 tak. Tamam Dzeko oldu da. Yani ya Dzeko o şekilde Icardi'nin verdiğini verir mi bilmiyorum. Ya mutlaka atacak. Çok büyük santrafor.
Tabii.
Ayrı. Oyun tarzı olarak
Farklı tipte.
Bittik.
bahsediyorum tabii.
Nereye bittik?
Bitti program.
Ne zaman bittik ya?
Hadi gidiyoruz o zaman. Hadi görüşürüz.
Süremiz doldu. Allah'a emanet olun.
Hadi toplayalım o zaman. Hadi gidelim.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.